Nasıl? Hiç evcil hayvanınız oldu mu?
Şöyle, bizim evimizde yedi sekiz senedir bir kedi mesaimiz var bizim. Nasıl bir şeyle karşı karşıyayız tam bilmiyorum ama <laughs> bizim evimize e, kediler aboneler. Başka bir yerde doğum yapıyorlar. Sonra kedileri büyütelim diye bize getiriyorlar. Sonra bizim bunlara baktığımızı herhalde kendi aralarında konuşuyor olmaları lazım. Çünkü peşinden başkaları da kedi, kedi getiriyor. Başka kediler de kedi getiriyor. Çocuklarım da çok düşkün kedilere. Bunlara bakıyoruz, büyütüyoruz onları. E, hastalanıyorlar falan. Geçen geçen sene kedi mesaimiz oldu. E, ismi ne demişler? Muayeneye götürmüş Elif kedileri, hastalandılar diye. O da e, Rüstem Ağıralioğlu mu demiş? Böyle bir şey demiş yani. Veterinere. Birinin adına Rüstem demiş, birine Hüsrev demiş. Hüsrev Ağıralioğlu falan. O Ağıralioğlu deyince veteriner <laughs> demiş ki bu demiş benim bildiğim Ağıralioğlu mu demiş. Demiş ki evet. Bu demiş bu torunu oluyor demiş Elif. Sonra bu böyle mesai yapıyoruz. Bir beşini altısını savuşturduk. Beş altı tane daha geldi. Onlara da baktık. Onları da savuşturduk. Biz bayağı böyle bir kedi mesaimiz var bizim yani. Normalde hani hayvan bakabilecek konforumuz bizim şöyle yok, mesaimiz yok. Eşim öğretmen, çocuklar okulda falan, biz bakamıyoruz ama buna rağmen bakamıyoruzdan herhalde bu son beş altı senede elimizden bir yirmi beş otuz kedi geçti bizim. Bakıyoruz, büyütüyoruz, besliyoruz falan, böyle mesaimiz var. Özel isimleri var hepsinin. Hay Efendim, alt burada partimize gelen e, Altay da onlardan biri.
Altay da onlardan
E, epeyce bir mesaimiz var. Yani ben mesela bana böyle bir şey deselerdi, hani ben hayvan mesaisi hay- olabilecek şartları buna uygun biri değilim. Ama diyebilirim ki böyle bir hayvansever ne kadar mesai yapıyorsa böyle bir mesaim oldu benim. Yani biz şimdi evde altı sekiz tane kedi var etrafımızda, bakıyoruz onlara. sekiz.